Merhaba arkadaşlar. Gecenin körü şu an. Ee, biz şimdi çantamızı dün hazırladık yattık da. Sonra uyandık hemen erkenden çantayı hazırladık. İçinize ne koyduğumuzu göreceksiniz. A V M'ye gidiyoruz. Saçlarımızı tarıyoruz bu yüzden. O yüzden yine birazdan sabah olacak. O yüzden hemen gidiyoruz. Hemen gidiyoruz. Ee, gidiyoruz ama kaydediliyor diyor. Evet, bu yüzden hemen koşarak gideceğiz. Üzgünüz. Sessiz olun. A V M biraz da açılıyor. Açılıyor çünkü işte daha demin sabah oldu. Hangi A V M diye soracaksanız bu A V M şey A V M'si. Nasıl saklanacağımızı hiç bilmiyorum bu arada. Bir de yirmi dört saat kalacağız. İzin vermiyor. Bir de bir A V M'de yirmi dört saat kalırken bayağı bu ücretli otoparkmış. Merhaba. Merhaba ilk müşterilerimiz sizsiniz. Ya. Nem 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 nem. Merhaba. <laughs> Merhaba. Evet merhaba. Arkadaşlar saklanacak yer arıyoruz şu an. Merhaba. Şuraya mı saklanmak? Ben buraya mı saklansam? Neyse, şuraya rafların arkasına mı saklanacak? Saklanacak bir yer yok be. Ee, şimdi nereye gideceğiz? Kızlar nereye gideceğiz biz? Ben bir şey diyeceğim de şuradaki çalışan sizi arıyordu işte. Ee, ses duymuyorum ama. Tamamdır. Siz duymuyorsunuz. Efendim siz beni atlatmaya çalışıyor olabilir misiniz? Belki eşya çalacaksınız. Yok ya biz gidiyoruz. Ne aksi çıktı be. Adam anladı direkt be. Ama bir saklanmak için tek. Şuraya mı saklansam acaba? Merhaba. Ee, saklanabilir miyiz? Saklan. Çıkın lan! Çıkın! Aa! Ee, şimdi ben sizi anlamıyorum ya. Kesin sesimi. Arkadaşlar sanırım kalamayacağız. Biz o zaman burada biraz kalalım. Akşam olana kadar, tamam mı? Akşam olana kadar kalalım biz o zaman. Akşam çıkacağız mecbur. Bunlar bizi dövüyor çünkü. Doğru. Hangar. Ekmek fırlatılır mı abla? Abla dükkan sahibisin. Ekmek fırlatılır mı hiç? Bu ne? E, çok kötüymüş tadı. Neyse kızlar ne yapacağız burası? Başına hazırlandık. Neyse biz o zaman başka bir yere gidelim. O zaman biz hemen başka bir yere gidiyoruz. Orada <coughs> biz A V M'de kalamayacaksak kıyafetçiye de kalalım.
<coughs> Evet ya. Orası güzel, mantıklı. Aa, aslında şurada da kalabilir. Burada yemek sonra da kalabilir. Çünkü orası daha böyle gizemli bir yer diye duydum. Kanka <coughs> gizemli yerde niye kalıyoruz? Bilmiyorum, canım çok istiyor. Akşam olur. Kısa kal. Kötü çıkın be. Çıkarlar. Kız akşam oldu burası. Ben korkmaya başladım. En son bunu almıştık yanımıza. Kızlar korkmaya başladım ben de. Bu durum, durum çok kötü. Korkuyorum. Kim beni rahatsız etti? Ay ay! Ay kanka ben korkuyorum. Kankalar ben korkuyorum. Beni niye arıyorsun? Abi sen korkmazsın. Sen çok havalısın. <coughs> Evet ben korkmam. Ha? Evet ben korkmam ya. Ay! O bir şey mi? Bir şey mi oynadı havada? Korkuyorum ben kızlar, ben korkuyorum. Kızlar bence burada oturalım en iyisi. Biz uyuyacağız biz burada. Kızlar ben açım. Bitirmemiz lazım. Kızlar burada yiyebiliriz. Ben annemi arıyorum. Kız! Annemizi arayacağım ben. Ara ara. Kız arıyor arayın. Kız! Kar. Ablam. Ablam açmıyor. Ee, ablam açmıyor kızlar. Ne? Dükkan sahibi. O da açmadı. Ne yapacağız biz? Sabah olmasını bekleyin. Sabah olur. Aa. Aslında eski halime geri döndü dün gece. Ben biraz korkuyorum kızlar ya ben de. Bir daha buraya gelmeyin. Ben kalmaktan vazgeçiyorum be. Kızlar kaçalım bence biz. Hakikaten açıyor kapıyı. Çok. Kızlar kaçın ya, kaçın kaçın.
Kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Çünkü çok korkunçtu. Ee, korktuk biz. yirmi dört saat kaldık arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyorsunuz yani, şimdi çok korkmaya başladık biz. O yüzden eve dönüyoruz. Eve dönüyoruz. Çünkü bayağı bizi korkuttunuz. Sizin yüzünüzden ölebilirdik. O yüzden artık korkuyoruz. <laughs> Yani gitmeyeceğiz bir daha. Akşamları hiçbir yerde kalmayacağız arkadaşlar. Challenge da yapmayacağız. Ay korkuyoruz biz şu an. Artık bir daha yapmıyorum. Bütün gece uyuyamadım. Ablam da açmıyor be. Ablam biraz gıcık oldum şimdi yani. Ben korkuyorum. Ben uyuyacağım ben. Ben uş uyuyorum. Hadi bye. E bizim de uykumuz var. Hadi bay bay arkadaşlar. Bizim çok uykumuz geldi. İyi seyirler. Korkuttunuz bizi. Ben çok uykum geldi. Hadi. Adios amigos. Hadi bye.